Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ne videosu çekecektik? Clash of Clans, Minecraft,
Sen seç.
e, Clash of Tamam. Şu ne olsun? Minecraft çekelim. Bir de sürümde on altı nokta bir sürümde. Hocanın dünyasına gidiyorum şu an. Hasan amcam da yanında. Çünkü ilk defa çektiği için biraz utanıyor. Onda evde böyle bir şey işte. Döşedim evet. Uf. Buraya at kapıya at yapsam mı ya? At kötü olur kapıya. Bu arada Mehmetcan ve Hakan'a da merhaba diyelim. Onlar da video çekiyor. Kapıda bir şey var. Dur bir krallık P V P gireyim. Hmm. Burada kendime kale yaptım. Çeksene ya şunu. Şunu, şunu telefonu falan alsana.
Ah, tamam. Oh be, şimdi rahat. O yanıyor. on dört nokta sıfırında böyle olmuyordu. Ateşin içine girince yanmıyordu. Hatırladığınız gibi eskiden on dört nokta sıfır çekiyordum. Bu arada küçüldü. Biraz ayarlarıyla oynadım. Yılan içeri. Tamam, açayım. Ama bir fazla yapacağım. Bağlı değil. Bağlı. Beyaz çıkmaya çalışıyor. Bu çıkmaya fazla çalışmıyor. Onun için bunu böyle bağlamadım. Bu burada duruyor. Bebek gibi. Çok sakin. Tamam. İn, in. İn la. Heh. Çekil. Of. Köye bakalım bir. Aslında tren yolu yaparım da. Ha, şu dünyayı da göstereyim ben. En güzel dünyam o işte. En güzel dünya. Nerede? Şurada. Ama mağarada. Mağaranın içinde yaşıyorum. Bakalım böyle yaşıyorlar. Böyle köprü yaptım. Böyle yukarı gidiyor. Devam ediyor. Biraz gidelim.
Düşüyoruz, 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 düştük. Ses de çok fazla var. Tren sesi çok saçma. Nasıl ses? Bir şey var, bana konuşuyor. Koyayım. Aslında devam ettireceğim ben. Öbürüne devam edecek. Sonra nereye gidiyor göreceksin. Suya diyorum. Hayır. Suya düştü. Şunu göstereyim ben size. Bakın. Bir kafası yok. Bir kafası eli orada. Ayağı da orada. Ses. Ses bir, iki, üç. Küçük inek. Küçük inek. Karnında çok. Ana. Sen buraya ne zaman geldin? Bak burada şuradaydı. Bak daha ileri yapmıştım onu. Buraya gelmiş. Sanırım. Şöyle şey yapmış. Bir de manzara. Bak burada, burada da var bakın. Şöyle gidiyor. <coughs> Böyle de köprü var. Bak. Şu mağaraya girelim de ışıklandırırım. Belki oraya bir şey yaparım. Öbür videolarımda. Ne bak. Ama iskelet olmayacak. Videoyu tahmin et. Ben benim evimde iskelet doğuyor. Bakalım ne varmış. Örümcek olmasın. Yok bir şey. Örümcek. Düşelim. En güzel dünya bu yani. Ha bak. Evime nasıl girdin lan? Sapık var. Sapık ev.
Burada da bir manzara var. İnanamazsın. Su manzarası. Bakın su manzarası. Cama torç, torç koyuluyor muydu? Yoksa bana mı öyle? Koyuluyor sanırım. Baksana koyuluyor. on dört nokta sıfırda koyulmuyor. Ee, yeni hileli Minecraft. Tren yok. Şuradan aşağı düşüyorlar. Sonra suya düşüyorlar. Onun üstüne düşüyorlar tamam. Orada yolcu devam ediyor. Buraya da cam yapsam kötü olur. Güzel. Tren yoluna devam et size. Başka dünyalarımı göstereyim ben. Ev yaparım ileriye. Bakın şuna benzetmeye çalıştım ama benzetemedim. Şuradaki ev görüyor musunuz ya? Turuncu falan. Cam da var. Golem bunu yapsam mı? Golem bu. Kravat giymiş. <laughs> Kravat giymiş ya. Ha, golem. Zombi.
Vallahi şikayeti şeydi, çok yalnızlık çekiyormuş. O yüzden geldi diye biliyorum ben yani.
Buna bak lan.
Ama e, bir dakika ya, babaanneden küçük değil mi?
Domuza bak, göte bak, göte abi.
Değil. O adam benden sadece yedi yaş büyük.
Oo, baksana.
Ne önemi var Tansel'cim, annen de senden on yedi yaş büyük.
E tamam işte. Demek ki annem o adamdan on yaş büyük.
Tansel'cim bak bu yaşlarda fark etmez.
Tamam kapat lan.
Önemli olan anlaşmaları ve hayatı paylaşmaları.
Şey mi interneti?
Tamam kaydı bırak.
Yani bütün mesele annemin yalnızlığı mı?
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet Tansel'cim.
Ve görüşürüz.
Annen